Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Kardeşim Emrullah'tan güzel bir tatlı e, yapmasını istedik. Sağ olsun o da bizi kırmadı.
Lokma tatlısı yapacağız.
Evet, normalde kendisi tatlıcı. Tatlı dondurma üzerine bir e, dükkanı var. Biz de rica ettik, evde bizim için yapar mısın dedik. Bir ev ortamında sizler için.
Ha, imalat ortamı gibi olmayacak ama yine de ustalığımızı konuşturacağız.
Evet. Aynen öyle. Hadi bakalım.
Başlayalım mı? Hadi bismillah.
Hadi bismillah diyelim, başlayalım.
Bakalım öncelikle yağımız ısındı mı?
Sizler
Yağımız biraz daha ısınsın.
arkadaşlar, sizler de yoruma yazın.
Bu süre zarfında da şey yap.
Yoruma yazın bakalım kimler seviyor, kimler e, hangi tatlıdan hoşlanıyor. En çok sevdiğiniz tatlı hangisidir? Ev ortamında sizler için hazırladık. İnşallah sonucumuz da güzel olur. Güzel olmasa da sohbetimiz var. Oo, çok güzel fırladı.
Birazcık daha, bir tık daha yağımız ısınsın.
Gördün mü?
Kabardı.
Hepsi öyle olacak inşallah.
Herhalde o kabartma tozu.
Bugün de olduğu zaman her zaman da ağzımızın tadı yerinde olsun.
Amin amin. Bizde tatlıcılık e, babadan geliyor. Babamız tatlıcıydı.
Yani bize aynen.
Sağ olsun o da oğluna el verdi.
<laughs> Birazcık öyle oldu. Kurt bildiği dağa kaçar derler. Biz de bildiğimiz dağlara kaçıyoruz. Yani mesleğimizi icra ediyoruz. Ki mesleğimizi de severek yapıyoruz. Sevmesek bu iş olmaz tabii.
E, diyelim ki kaşıkla bunu yapamadılar şimdi izleyenler. Neyle yapabilirler?
Aha. İşte orada ha YouTube'da bazen görüyorum böyle jelatin torbalara döküyorlar ama bu şekli veremezler. Biraz yakından alabilirsin burayı. Bu şekli veremeyebilirler.
En güzel kaşıkla oluyor diyorsun değil mi?
Evet.
Şimdi onu da gösterelim kaşıkla nasıl olduğunu.
Şimdi bir aynen tekrardan bak. Yağımızı batırıyoruz. Kaşığı yağ batırdık. Niye? Keserken şey olmasın diye. Hamur bulaşmasın, kuyruklu düşmesin diye. Bakın. Mevzu şu. Biraz yavaş atacağım. Neticede imalat ortamında değiliz.
Peki bu yağın içine atarken hızlı mı olmak lazım?
Usul bu.
Hepsi aynı anda pişmesi mi lazım?
Şöyle göstereceğim onu ben sana.
Tamam.
Onu şimdi göstereceğiz.
Ya işin uzmanı burada. Baksana tık tık, ben atsaydım şimdi iki tane.
Yok, şu an ben yavaş çalışıyorum. Onu söyleyeyim, duvarlarını da <laughs> düşünerekten. İmalat ortamı değil neticede. Bak şu an yavaş yavaş kabarıyor, yükseliyorlar. Gördünüz mü?
Evet, eyvah.
Hmm.
Bunu halka şeklinde yapabiliyor musun?
Onu o İzmir, İzmir lokması. Onun hamuru biraz daha şey oluyor. Biraz daha ince oluyor. Şu an ona göre yoğurmadık hamurumuzu. Onu söyleyeyim.
Ara ara hamuruna neler kattık onu da söylersen izleyiciler kesin soracaktır.
O kadar da tarif vermeyelim değil mi?
Vermeyelim mi?
<laughs> İçine sevgimizi katıyoruz diyelim.
<laughs> Tamam. Eğer e, bu videom çok izlenirse arkadaşlar sizlerle bu hamurun tarifini paylaşacağım.
Ha, tarifini.
Senden bir şey rica edeceğim. Bir tepsi gibi bir şey getirebilir misin? Bu şeyleri, şişenleri alalım, olur mu? İçeriden bir şuna benzer.
Tepsi derken boşalıp sonra...
Aynen, boşuna alacağız. Bir daha pişireceğiz.
Tamam.
Şu an atmaya yerimiz olsun. Yağımız çünkü şey.
Aha kopardın ya bak. Şu kopacak, şu kopacak.
Öyle yani. Gördüğünüz üzere.
Baba dondurma.
O olur mu?
Anne dondurma.
Olur.
Anne dondurma.
Tamam oğlum. Hangi tarafa bırakmamı istersin? Şuraya bırakayım mı yoksa şöyle tutayım mı? Ben tutarım, böyle tutarım, sıkıntı yok.
Onu senin tutup tutmaman değil. Mesele, mesele şu. Bir saniye. Tepside yeni olduğu için şey oluyor, dibine yapışıyor.
Ee, yağ sıçramasın. Kendine dikkat et.
Bak şimdi bunu topluyorum. Niye topladığımda birazdan göstereceğim size.
Kızarmadan, evet, niye böyle topladım ben de merak ettim mesela.
Çifte kavrulmuş yapacağız. Hepsini eşit derecede.
He.
Nasıl
İki turda yani.
Niye? Aha, hepsini aynı anda pişireceğiz. Şimdi onu bir kenara alabilirsin.
Tamam.
Çalışmaman mani olmasın.
Şurada dursun.
Evet.
Tamam.
Devam ediyoruz yine atmaya. Tahmini hamuru yoğurduk. Buradan tahmini iki kilo kadar bir tatlı çıkacak. Fazlası olmasın tabii. Ziyan olmasın.
Arkadaşlar şimdi ara ara kardeşim de yeni bir sayfa açtı. Keşifler Kervanı diye. Onun sayfasını
Ya bizimki tabii ki böyle yemek <laughs> videoları değil.
yok, yemek videosu değil, açıklayacağım.
Onu söyleyeyim de.
Keşifler Kervanı adı üstünde gezdiği yerleri, keşfettiği yerleri güzel e, paylaşımlar oluyor. E, abone olmanızı tavsiye ederim.
Onu da açıklamalar kısmına linkini bırakacağız.
Ben evet ben linkini bırakacağım, etikette yapacağım. Oradan sayfasını ziyaret edebilirsiniz.
Oradan da bizi evet takip edebilirsiniz kıymetli arkadaşlar.
Ya gerçekten ben yapsam inan ben iki taneyi bir, bir saatte atarım.
Ya şu an ben bakma biraz ha kendimi biraz öveyim aslında.
Ya övebilirsin, yıllarını verdin aynen.
Çünkü ömrümüzü verdik de şu an yavaş çalışıyorum. Duvarlarını düşünerek.
<laughs> Çok da sıçramadı ya dediğin gibi.
Sıçratmıyorum işte yavaş olduğum için.
Ama kardeşimin eşi çok beni korkuttu. Her yer yağ olabilir, imalatta olduğu gibi değil diye. O yüzden gösterirse şöyle duvarlara folyo çektim korkumdan. Ama gerçekten hani uzman olduğu belli yani işinde. Değil mi Erva?
Ha, onay vermeden şey değil mi? Dükkan açma yetkisi aldık mı Songül Hanım?
Şimdi bir
Ya <laughs> canım ya
<laughs>
anne.
yıllarını
Testi geçtik mi?
Anne şimdi
testi geçsen de sen yıllarını vermişsin zaten.
şimdi biz içim şimdi bizim içimizden biri olsaydı içimizden biri olsaydı bir saatte en az beş tane yapabilirdi.
Halk seni seviyor. Evet, evet aynen öyle. Ama dayım baksana.
Evet, hamurumuzun sonuna geldik. Dediğim gibi tahmini iki kiloya yakın bir tatlı çıkacak.
Burada iki kilo var mı şimdi?
Var evet. Şimdi senden şunu rica edeceğim. Şu eldiveni çıkart.
Tabii ki. Dur. Heh. Tamam.
Bu hamurumuzu da buradan al. Biraz uzakta dur. Allah muhafaza. Şey olabilir.
Ben hep bunu bir tür pişiriliyor hemen şeyi, e, şerbeti alınıyor diye biliyorum.
Ya öyle olur, öyle olur, öyle de olur. İzleyenler soracaktır illaki de şu an gördüğün üzere yani şu an yaptığımda büyük bir marifet.
İşte benim gibi merak edenler.
Çiğ köfte tepsisinde sana lokma tatlısı yapıyorum.
E ha onu diyecektim arkadaşlar.
Heh.
Bakın çiğ köfte tepsisinde biz e, büyük bir tepsi bulamadık haliyle. Tencerelerimiz malum hepimizin evinde olduğu kadar.
Heh.
Ama
Evet, şu an bunu da pişirirken arkadaşlar kısa bir tüyo vereyim. Sakin pişirmenizi. Bak lokmaları atarken yağ sıcak olacak. Yoksa yağ çeker ama pişirirken sakin pişirmenizi tavsiye ederim. Niye? Çıtır olması açısından. Öyle söyleyeyim. Şerbetimizi de daha önceden hazırladığımız soğuk şerbetimiz de burada.
evet.
Piştiği zaman buraya atacağız.
Şerbetin soğukluğu ılık değil arkadaşlar.
<coughs> Soğuk olacak.
Bildiğiniz buz gibi soğuk.
Yani mıknatıs görevi görecek.
Aynen.
Birisi sıcak, birisi soğuk.
Bu arada çayımız da demlendi. Şimdi ben çayla birlikte sıcak sıcak bunları inşallah.
Tamam, çok güzel. Bunu istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Bunu da yanı sıra pişirirken size dipnot olarak, yani parantez içinde ev hanımlarına söylüyorum. Allah rızası için insanları baklavadan tiksindirmeyin. Niye diyeceksiniz? Baklavanın içine sirke girmez.
Evet.
Ondan sonra hamurundan bahsediyorum. Yoğurt girmez. Yapmayın. Baklavanın çıtır olmasını istiyor musunuz? Bak karbonat da atmayın.
Hı hı.
Çıtır olmasındaki püf nokta suyu, yoğurduğunuz su ne kadar soğuk olursa, bak buzlu suyla yoğurun baklava hamurunu, o kadar şeffaf bir baklava açarsınız.
Bir şey değil mi?
Zor olur, açması zor olur.
Geçenlerde Geçenlerde ben baklava paylaştım ya arkadaşlar.
Kaynar suya mı koyduk?
Dediği her şeyi yaptım. Yoğurt da koydum, sirke de koydum.
Hah, aferin. Böyle devam edin. İnsanları tiksindirin böyle tatlılardan.
Ama şimdi yani sen e, be, ya tatlıcı
Ama ben beğendim.
Sen beğenmek zorundasın ya.
kardeşim var ama tüyosunu bana bile vermiyor arkadaşlar. O derece yani. Ama dediğim gibi izlenme çok olur, yorum çok gelirse ben sizlere hamuruna neler kattığımızı söyleyeceğim.
Ya işte bu yeter sana herhalde. Öyle tahmin ediyorum.
Bence bana yetmez o ya.
Yeter yeter ya.
Şu an öyle görüyorum ben.
Yo yeter yeter.
Ne yapacağım, bana on tane yeter ya.
Yo yo şu an size şey geliyor.
Şöyle.
Yeter. Yani üçer dörder tane yediniz ama sıcak sıcak bu da kesecektir.
Ama benim çocuklar gerçekten dayısı birer
Tamam.
Bak şu altta
kase yiyorlar.
Yarın da isterseniz farklı bir tatlı yapabiliriz.
kalmadı, güzel pişirmiş.
Dayı bence yarın da farklı bir tatlı yapalım.
Tamam, ne istersen onu yaparız kızım. Ama annenizi üzmemeniz şartıyla. Hakeza babanızı da öyle.
Çocuklarım şanslı ya, böyle bir dayıları var valla. Her gelmesine bir şey yapıyor.
Yani sen de şanslısın çünkü sen onun, e, o senin kardeşin.
Evet, orası ayrı canım.
Bana ben şanslı değilim.
Yani başka tarifini istediğiniz tatlılar
Sen de şanslısın.
Şanslı şanslısı, senin de kayınçon var böyle.
varsa, başka tarifini istediğiniz tatlılar varsa yorumlara belirtirsiniz. Biz Antalya'da olduğumuz süre zarfında yapmaya çalışırız.
İmalatta da böyle hemen pişiyor mu yoksa bu derecede mi pişiyor?
İmalatta ya o kadar da detayına girmeyeyim işte.
Yok yani şimdi evde hani böyle saatler yani kaç dakika oldu?
Ya şu an sakin pişiriyorum. Bakın arkadaşlar şunu da söyleyeyim.
Ha, onu soruyorum işte.
E, meslektaşlarımız var. Cami önlerinde hayır lokması döken arkadaşlarımız var. İşin hakkını veriyorlar ama hepsi değil. Kimse kusura bakmasın. Neyse onu konuşmak zorundayım. Kimisi şu şerbeti küfür eder gibi üzerine gezdiriyor. Biliyor musunuz?
Evet evet aynen.
Yani hemen pişsin ver, pişsin ver.
Ya kaseye bırakıyorlar dediğin gibi üstüne şöyle şerbeti bir gezdiriyor.
Ya olmaz işte. O tatlının hakkı o değil. Hamur yediriyorlar insanlara. Şu an biz sakin pişiriyoruz. Bu çıtır çıtır olacak. Kemik gibi olacak. Yani dışı çıtır, içi hamur olacak. İçi full şerbet çekecek bak.
Evet.
Biraz sonra inşallah nasip olacak piştiği zaman göreceksiniz. Saydam bir şekilde olacak içi.
Umarım öyle. Umarım dediğin gibi olur.
Evet öyle olacak.
Şimdi bu tatlının renkleri de değişiyor. O renkler
Hele pişecek.
Rengi şu. Biz buna birazcık renk verdik.
Pişecek.
Niye? Eniştem öyle istedi, öyle olsun dedi. Biz de tamam öyle olsun dedik. Hamuruna şerbet kattık.
evet.
Şerbet kattığın zaman şimdi şeker yanıcı bir şey değil mi? Kızaran bir şey.
Evet.
Heh.
Hmm. Arkadaşlar
Katmasaydık sarı olacaktı. Bu biraz yani tarçın rengine yakın olacak.
tamam anladım. Ee, dediğim gibi gerçekten yorumlar çok gelir, beğeni çok gelirse ben hamuruna neler kattığımı kardeşimden alacağım, tarifi yazacağım.
Yok zannetmem, ev hanımları lokma tatlısı yapmayla uğraşmaz. Beceremezler. Öyle tahmin ediyorum. Ama diğer kadayıfvari, baklavavari şeyleri tariflerini verebiliriz tabii ki.
Bakacağız.
Yaparlar ya. Ee,
Yok yani.
Bence yapmazlar.
yani merak eden şahsen ben, ben yapacağım şahsen.
Bu kadar yağı kimse şey yapamaz.
Yapacağım. Kardeşime de video atacağım bakalım.
Bak yavaş yavaş kızarıyor. Farkında mısınız?
Hı hı.
Yavaş yavaş.
Ya ben kardeşimin tatlılarını hep yedim ama nerede yedim? İş yerinde, dükkanında. O şekilde nasip oldu. Ee, niye evde denemiyoruz dedik. Bugün konuştuk. E hadi yapalım oldu. Sizlerle de paylaşmak istedik. Umarım beğenirsiniz.
Ama
Siz beğenseniz de beğenmeseniz de ben pişince yiyeceğim ama.
Kim ya? O, o, o kadar mı?
Ya insanın hayatında güzel hatıralar, güzel anılar.
O kadar mı?
Şimdi misal veriyorum.
Aa, bitmiş ya.
Ömrüm boyunca tonajlarca tatlı lokma dökmüşümdür ama bu misal bir hatıra kalıyor. Senin evinde de bir lokma tatlısı yapmıştık oluyor.
Evet tabii ki. Aynen öyle. Valla ben artık bırakmam, her gelmene yaptırırım.
Yani. Ha, farklı farklı tatlar yaparız. Bak. Birazcık daha işte imalat ortamında şu an tabii ki tabii ki eşit kardeş bir şekilde pişecek bunlar.
Sürekli öyle karıştırmamız mı gerekiyor?
Sürekli karıştıracaksın ki yani altı üstü eşit derecede pişecek.
Hmm.
Peki dayı niye kaşıkla karıştırmıyorsun da süzgeçle karıştırıyorsun?
Kızım niye kaşıkla karıştırmıyorum? Kaşık küçük olduğu için Allah muhafaza bu yağ sıçradığı gibi sıçradığı zaman Allah muhafaza.
Yani şöyle ke yani şöyle kepçeyle falan da mı olmaz?
El yanabilir.
Ha uzun uzun bir şeyle olur.
He.
Hı hı.
Biz evde yaptığımız için kepçem sınırlı benim. O yüzden dayına onu buldum, onu verdim.
Heh, anladın mı kızım?
Aynen.
Şimdi mesela şu kaşıkla ben alıp karıştıramam. Allah muhafaza elimi yakarım. Anladın mı?
Ha, anladım.
Yağ yanığı da Allah muhafaza. Yani su yanığına benzemez. Diğer yanıklara benzemez. Ömür boyu lekesi kalır. Kolay kolay çıkmaz.
Yani bunun yanı bunun yanı
Bu yavaş yavaş oluyor şu anda.
Evet, rengi dönmeye başladı.
yani dayı bunun yanı geçmez mi? Yani geç geçmeye çalış.
Ya geçer ama vücudunda bir leke kalır.
Evet. Yanık izleri genelde öyle leke kalır.
Bak şu an esasında bu tatlı pişti ama birazcık renk vermek istiyorum. Denemek ister misin? Tadına bakmak ister misin?
Yani bir tane şunun içine atıp deneyebiliriz aslında. Neden olmasın?
Heh. Bak şerbetini de direkt yedireceksiniz bunu.
Ben de deneyeyim.
Yani atayım da sonra basayım derseniz içine şerbet almaz bu.
Nasıl olacak? E, öyle yaptın şimdi.
Bak bir daha gösteriyorum bak seyret. Bak.
Tamam, attık.
Attın ya direkt basacaksın bunu.
He, üstünde kalmayacak yani.
Sakın ha. Onu zaten hissedersin. Bak şu an baloncuklar çıkıyor, gördün mü?
Evet.
Tatlının içindeki hava çıkıyor, şerbet doluyor oraya. Dediğimi anlatabildim mi?
Gerçekten. Evet şu an e,
Al ye bakayım bunu bir. Yiyebilirsin.
sıcaktır ama ya.
Sıcak değil, soğumuştur bu. Al al elinle al. Elinle al.
Emin misin?
Soğudu bu.
<laughs>
Al korkma.
Ay. Elim de ben.
Al bakayım kızım sen de bunu ye.
Hmm.
Dediğim gibi var mı? Dışı çıtır içi şey mi?
Vallahi çok güzel.
Heh.
Şöyle ısıttığım yerden içine de bakın.
Hmm.
Ne hamur ne şey. Gerçekten.
Ben de bakayım.
Dur oğlum.
Gel al ye bakalım.
Heh. Onu yiyebilirsin.
Aç ağzını.
Ay, şu an aile boyu <laughs> tatlı bekliyoruz arkadaşlar.
Biraz geride dur oğlum, yağ sıçramasın.
Muhteşem olmuş.
Vallahi çok güzel olmuş. Ciddiyim. Ben bunu öğrenip bura benim tatlı köşem olsun.
Sen koydun mu?
Çayımız hazır. Çayımız hazır.
Hatta şunu da yapabilirsin. Şurada <laughs> yazarsın tatlı satıyorum diye.
<laughs>
Sepetle insanları indirebilirsin.
Değil mi?
Tabi tabi. Zile bassınlar.
Ya ben yok hani ondan ziyade insan kendi evinde mesela canı tatlı mı çekiyor, hemen hamurunu yaparsın.
Ya tabii ki ama aa, bu aperatif bir tatlı değil. Onu da söyleyeyim. Hemen yapılacak bir şey değil.
Değil tabii ki. Ya hayır, gün içinde planlarsın, hamurunu yoğurursun.
Mesela yarın olması lazım bir kere.
<laughs> Bu arada söyleyeyim, hadi gülelim bari. Ben her şeyi hazırladım. Koyduk e, ocağımızı, tüpümüzü neyse. Bilin bakalım sizce ne yok?
Ya
<laughs> Yağ yok. Saat on bir olmuş. Hangi market açık? Bakkal bakkal gezdiler, sağ olsunlar yağı buldular. Yağsız pişmezdi çünkü.
hani bu Cem Yılmaz'ın bir filmi var ya, Arog'ta.
Hı.
Ekmekleri yapıyorlar diyor.
Evet.
on üç dakika nar gibi kızarsın diyor.
Fırın mı nerede diyordu.
Fırın nerede? Fırın yok diyor.
<laughs> Vallahi benimki de ona benzedi.
Aynı o misal.
Ya ben uzun zamandır sıvı yağ kullanmıyorum. Zeytinyağı, sıvı yağ çok nadir şeyde kullandığım için yani birazcık vardı ama yetecek kadar değildi açıkçası.
Anne mesela sıvı yağ normalde ne, ne, neyle kullanıyorsun?
Sıvı yağ sadece keklerde, kızartmalarda ama kızartmalarda ben artık bir e, makine aldığım için şimdi söylemeyeyim reklam olmasın. O makinede yaptığım için ihtiyaç duymamaya başladım. Ondan.
Fırın gibi olmuş.
Evet, aynen öyle kızım.
Arkadaşlar size diyemeyiz ama küçük bir fırın düşünün. Adını şimdi söyleyemeyiz.
Şimdi bir iki dakika içinde tatlıyı çıkaracağız.
Hmm,
Hep beraber bir görelim.
Eliniz
Enişte bey şu renkte mi istiyordun?
Rengi böyle mi istiyorsun?
Gel bakayım.
biraz daha.
Biraz daha diyor.
Azıcık daha.
Şu an şunu es geçiyorsun sen. Şerbeti atmadım ya. O renk sana şu an şey geliyor.
Ben de şimdi yedim, çok
Açık geliyor.
Enişte beyi de alabilirsin.
güzeldi. Bence böyle dayı bence
Bir al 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 al. Sıcak yok yok
Onu yerken
böyle
yok al al.
e, alabiliriz.
Direkt ağzına at, şerbet akar.
dayı bence böyle de olsa böyle de çok güzel bence.
Hmm. Ben çok
Bence çok güzel değil mi?
Dayı böyle böyle de olsa çok güzel.
Bence de.
Yok.
Ya şöyle
Yeter yeter yeter.
Dur dur bekle.
söyleyeyim, gerçekten gerçekten şerbetini hemen içine çekmiş.
Biraz renk verelim. Hayır hayır hayır. Bir şey gibi olmasın.
E, kuru değil yani.
Dayı.
Ben dışarıda yediklerim dışarıda yediklerim gerçekten pişi yapıyoruz üstünde şerbet
Öyle olacak. O şerbet yedirme ustalık oradadır. Onu da söyleyeyim. Hmm.
Dayı çok güzel olmuş.
olduğunu düşünün. Öyle yiyorum.
Vay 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 vay.
Ama bu daha güzeldi.
Bence çok güzel değil mi?
Bu dışarıda yediklerimizden daha güzeldi. Herhalde dışarıdakilerine başka bir şey daha koyuyor.
Değil mi? Onların şerbeti de böyle bir değişik oluyor.
Ya şöyle, şöyle yapmışlar herhalde bunu.
Neden? Yani şey kıvamında oluyor.
Hani bunda böyle yuvarlak yuvarlak bir şeyler yapmışlar.
Ya bak tekrar diyorum. Kimseye karalama kampanyası yapmıyorum.
Yuvarlak yuvarlak bir şeyler yapmışlar.
Ama vurdu kaçtı iş yapıyorlar.
Ondan sonra üzerleri şerbetle
İşin hakkını vermek lazım.
Vay
Her ne olursa
kaplamışlar.
vay vay.
olsun.
Gördüğünüz gibi kaç dakikadır kızarıyor ağır ağır.
Bak.
Ben bu kadar...
Şu çıtırtıyı bak. Yani kırt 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 o çıtırtı olmak zorunda.
Ben neyi zannediyordum biliyor musun? Gerçekten yağ kızgın birden atıyorsun. Bir dakika geçmeden olup alınıyor.
Ama işte öyle değil. Bunlar öyle kolay kolay yapılmaz.
Öyle değil işte.
Ama bu hayır dağıtanlar hep öyle yapıyor.
Ya ne diyorum sana, o adam orada daimi esnaf değil. O adamı sen bir kere görüyorsun hayatın boyunca.
Evet.
E bir de hayır. Aa bunu kötü yapmışım, paramı geri iade mi et diyorsun.
<laughs> Ya ne bileyim işte.
Anlatabiliyor muyum? Heh. Bak bunu herkes için konuşmuyorum.
Yani yani kötü yani kötü yapsalar da yemek zorundasın demek istiyorsun.
İşin hakkını, mesleğin hakkını veren meslektaşlarımız vardır illa ki. Ama genel anlamda gördüklerimi söylüyorum. Vurdu kaçtı iş yapıyorlar.
Bir şey diyeyim bir de hemen hemen hepsi aynı boyda olmamış mı? Gerçekten.
Ya öyle olacak zaten de ustalığın ne anlamı var yoksa diğer türlü soruyorum sana Allah aşkına.
Aynen. İşte ben yapsaydım birisi küçük birisi büyük.
Bunu isterseniz artık alalım. Bunu artık alalım çünkü bu sefer de kemik gibi olur. Çocuklar yiyemeyebilir, onu da söyleyeyim. Çok çıtır olur.
Tamam tamam.
Dayı vallahi maşallah sana da.
Bakın arkadaşlar, ama dur şöyle iki iki atacağım. Elimizdeki imkanlar bu. Bakın direkt şerbete basacaksınız. Direkt. Beklemeyecek bak. Direkt bak seyredin. Bir on saniye kadar burada kalacak. Bak. Şu an ne yapıyorsun?
Bunu alacaksın değil mi? Yoksa?
Yo bekle dur.
Çıktı.
Duracak, içinde duracak. Bak gördünüz mü?
E, he, o zaten kendini salıyor.
Bak. He? Gördünüz mü? Bu. Olay bu. Bakın. Şunlar olmadı tabii. Niye? İmkanlar bu kadar. Ne yapalım?
Tam tersi yapsak ondan alıp onunla bassan daha büyük ya. Oluyor mu?
Şu an şu an şerbetin içine bunu sokamam. Yağın içine sokamam. Yağ yanar. Şerbetteydi ya bunu.
Temizleyip getirsem.
Başka bir tane geçse.
Başka bir tane varsa olur.
Yok, başka bir tane yok ondan. <laughs> Evdeki imkanlar bu.
Yahut da hemen acele bir şekilde şunu yıkayabilirsin sen.
Hangisini? İkisi.
Yıka, su tut, kurula getir hemen.
Şunu değil mi?
Hemen. Biraz acele etmeni istirham ediyorum.
Bunu alayım mı? Lazım mı?
Al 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 al. Ne yaptı bu şekilde arkadaşlar. Getir hemen. Suya değdir getir. Kuruladın mı ama? Kuruladın mı?
Ne?
Kuruladın mı? Ver kızım.
Kuruladım tabii ki. Sıcak. Ne?
Yok lazım değil de. Öyle dedi dayı.
Songül.
Efendim.
Yok. Bunun da sapı var ya. Tüh. Onu hesap etmedim. Abi şu an beni, şu an beni boğuşturuyorsun ya.
Şöyle ters çevirsem içine.
Şu olmaz öyle ya.
Olmuyor. Ne yapayım?
Bundan
Söyle bana. Ter, ters mi çevireceğim de?
şunu bundan vazgeçecek misin? Birazcık vazgeç istersen bundan.
Nasıl? Ha orası var. Aha gitti.
Gitsin.
Tamam.
Tatlı için bakın neyimi feda etti. <laughs>
Şey çok güzeller.
Değil mi? Çok güzel vallahi. Çocuklar kuş gibi başını bekliyor.
En sevdiği güzel olmuş.
Aha. Koy içine.
Ya.
Koy içine. Al kızım, ne edeceksin onu?
Ben
Ay var lütfen gidelim.
Hayır, gidelim, gidelim.
Erivan yapma ya ne olursun. Vallahi bence bilindiğinden daha zormuş. Ben bu kadar beklemiyordum.
Babamın istediği sanırım bu şekilde.
Evet, bu renk istiyordun değil mi? Güzel renk.
Ee, güzel olur. Esasında rengi de bu değildir. Onu da sana söyleyeyim. Sen istedin diye böyle yaptım.
Sarı renk midir?
Sarıdır. Lokma sarıdır. Altın sarısı olur. yirmi dört ayar altın gibi olması lazım. Osmanlı lokması bu.
Evet.
Anne.
Hayır olmaz, bilemezsin. Lazım olan araç gereçler ne olacak şimdi?
Şu ocağı kapatır mısın orada?
Yağ. Tabii ki.
Bana doğru çevireceksin. Bana doğru çevir, kapat.
Ç- çevirmeye şeyim olsa.
Yazık günah. Boşa yanmasın.
Ah. Oo, nasıl ısınmış?
Bana doğru, bana doğru çevir.
Sana doğru mu tamam? Hayır öyle açılıyor gibi.
Bana doğru kapanır. İnatlaşma benimle.
Ama elim yanacak benim.
Kapat, kapandı şu an çünkü.
Şeyin altı ısınmış ya. Oo, gel de yeme şimdi bana.
Evet, son rötuşlar, son rötuşlar.
Bence bir tane bile kalmayacak birazdan değil mi? Çünkü kaç kişiyiz?
Son rötuşlar.
iki, dört, altı.
Altı kişiyiz.
altı kişiyiz. altı kişi şunu yemez mi? Yer.
Ama onlar bir...
Yok, kalacaktır bu. Emin ol kalacaktır.
Kalacak mı?
Çünkü sıcak sıcak insanı keser yani.
Yani en az iki kişi bunu iki günde bitirir.
Şuradan kişi başı en fazla yiyeceğim dört beş tane. Şu an
Anne en az iki kişi bunu...
dört beş değil. Çocuklar birer kase yiyor benim ya.
görürsün şimdi.
Erva.
En az iki, en az iki kişi e, bunu iki günde bitirir yani. En az iki kişi ama. Hatta en çok.
Evet.
Tatlımız şu anda hazır arkadaşlar.
Bence muhteşem oldu.
Bak şöyle bir yakından al. Görüyor musun? Bu.
Emrullah Usta'dan hadi bakalım.
Lokma bu. Bir tepsi getir çıkaralım. Ya da şuna mı çıkarsak?
Çıkar bence de. Onu onun için getirdik.
Getir ona çıkaralım. Aynen.
O nasıl ses çıkartıyor öyle?
Ben tutayım sen.
Evet.
İyi.
Oh.
Evet.
Maşallah.
Evet babam. Baban da mı tatlıcıydı?
Şerbetini süzelim.
Tatlısı, şekerisi.
Enişteden şarkı geldi.
Bunun hakkı nedir? Antep fıstığıdır arkadaşlar.
Ya.
Sen de alabilir miyim?
Tabi tabi tabi.
Bunu sıcak sıcak yiyeceğim değil mi?
Ben de al. Ben de alacağım bir tane.
Dur elin yanabilir.
Hı hı hı.
Dikkat et anneciğim.
Yok yanmaz.
Şerbetinde ne var? Limon falan var mı?
Sevgimizi kattık içine.
Şerbet ve hamuru sonra açıklamaya yapacağım. Yorum ve beğeni çok gelirse yoğun istek üzerine paylaşacağım.
Şerbetinde ne var şerbetinde? Burada bir tat var burada.
Ya o da biraz ustalığımız olsun değil mi? Her şeyi açıklamayalım burada enişte de.
Oh.
Bak hadi.
Tamam mıdır?
Şöyle Emrullah Usta'yı da gösterelim son kez. Şöyle ellerine sağlık.
Yiyenlere afiyet olsun. Şimdiden hakkınızı helal edin. Göz hakkınızda yiyoruz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.